E, Muhacir kitabı. Bayağı içinde bir araştırma var anladığım kadarıyla.
Tabii tabii tabii. Eskilerin anlattıkları, onların orada yaşadıkları, duydukları, bildikleri, gördüklerini ben aktardım şu anda.
Peki e, e, insanlar bu kitabı nasıl bulabilir, nasıl temin edebilirler?
İnsanlar, ben şu anda internet var. Gerçi de bilmiyorum, daha yeni şu anda bugün burada panayıra getirdim imza gününe. Yakında imza günü tertipleyeceğim. Sanıyorum internet aracılığıyla da dağıtım yapacağız. Elimden geldiği kadar da bizim göçmenlere ulaştırmaya çalışacağım. Pek çok göçmen derneklerimiz var Türkiye çapında.
Evet.
Oralarda onların arzulu ederseler, eğer beni davet ederseler, tabii ki Bursa'da çok yerde gidecek de oralarda da gelip imza günü tertipleyebilirim. Tabii ki konserle beraber. Biliyorsun ayrıca da türkücüyüm yani, Rumeli sanatçısıyım.
Konserlerde. Evet evet tabii. Bilmez miyim? Hatta onu soracaktım ben size. Kitabınızın içeriğinde özellikle bizim o kültürümüzü anlatan maniler ya da türküler de var mı?
Var tabii o zamanlar, bir zamanlar yani daha bin dokuz yüz yıllarında, bin dokuz yüz yirmi yıllarında bizim babalarımızın duyduğu türkülerden bazılarını sadece iki üç tane bir şey aldım yani sadece. Hani onları hem anmak için yani o zamanlardan onları aldım. Değerli, benim için çok değerli olan şeyleri olaya koydum. Günümüzün zaten müziklerini hepimiz de biliyoruz. Ve daha daha doğrusu da ben şöyle bir şey söyleyeyim. Müziklerimiz de çok değişti. Yani ben elimden geldiği kadar anonimleri de oradaki yerelde ne söylediysek, tütün tarlalarında neler söylediysek ben onları hala aynı şekliyle korumaya çalışıyorum bugüne kadar.
Evet.
Ve Arda boylarıyla da Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı ses sanatçısı oldum. Yani bizim yöremizde kökünden yetişmeyim. E, kitabım hemencecik şunu söyleyeyim. Geçmişten bugüne, bugünden geleceğe de e, konular işledik. Babam rahmetli oldu. Babam Mustafa Çavuşoğlu. Babamın anlattıklarını ben e, toplamıştım. altı sene kadar falan topladım onları. Ondan sonra e, tekrardan yaz dedim, ben bunları yazayım. Bir roman şeklinde, bir kitap şeklinde, bir hikaye şeklinde. Kulaktan dolma bilgiler de var. Kulaktan kulağa dolaşanlar da var.
Evet.
Onları aldım. Ve konuları e, Hem günümüze uyarladım hem de geçmişten onların dilinden yazmaya da çalıştım. Yani daha doğrusu bir Balkan olaraktan, Rumeli olaraktan o şekilde oralarını çalıştım. Yani biz saf temiz Türk kaldığımız için Kırcaali Türkleri hala saf temiz Türküz. Yani biz oralarda başkalaştırılmadan gelmişiz buraya kadar. Ama ne yazık ki türkülerimiz başkalaştırıldı tabii. Çok türkülerimiz değişti gitti. Ben elimden geldiği kadar yapıyorum bir şeyler.
Aslında bir de şey var değil mi? Evet, görüyoruz zaten bunu. Bilindik türkülerimiz var ama bir de yanında bunun e, gerçekten bilinmeyen, e, çok fazla e, ses sanatçıları tarafından e, idrak edilmemiş ama bizim, ben kendimden biliyorum, işte yaşlı ninelerimizin söylediği türküler de var aslında.
Tabii olmaz mı? üç yüz, üç yüz tane eser topladım.
Belki en önemli hazinelerimiz onlar.
üç yüz tane az değil yani. üç yüz tane eser topladım bizim oralarından.
Evet.
Ee, çok var. Çok var yani. Ta, tabii ki yapmak istediğim de çok vardı ama stüdyoya giriyorsunuz, uğraşı veriyorsunuz, müzisyenler topluyorsunuz.
Evet.
Bir de profesyonel çalışma yapmak. Yani ben eskilerde mesela hemencecik alıp böyle şu anda hemencecik bir türkü söyle değil yani. Yani eskileri kalsın, yenilere kalsın diye, gele-, geleceğimize kalsın diye bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hala bocalıyorum, uğraşıyorum.
Ne güzel. Biz de emeğinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ olun.